Evet, sen başlayabilirsin. Dokuz taş. Hadi bakalım. Çağan. Hadi tekrar yap hamleni. Evet. Taşları yerleştirdik. Herhangi bir avantaj sağlayamadan. En son ben yerleştirdim. Hadi yap bakalım.
Ne oynayacağım?
E, biliyorsun süreceksin taşlarından birini.
E nereye?
Hiç hamlen yok mu?
Yok.
Aa, evet ilginç. Hiç hamle yok. E, bu durumda ne yapılıyor bilmiyorum. E tamam ben süreyim. Benim de zaten az hamlelerim baksana. Aa yok, onu sürersem. Hadi onu süreyim. Taş azalsın, oyunda yer açılsın. Heh. Hadi al bakalım bir tane taş. Üçlü yaptın. Bir tane taşımı aldın. Ben de şöyle yapıyorum. Orayı tekrar kullanmanı engelliyorum. Evet, bak şimdi. Bir tane üçlü ben yaptım. Şimdi senin hangi taşını almak daha anlamlı olur?
Ben buldum. Ben buldum.
Şunu alacağım.
Bence çok doğru bir şey yapmadım.
Devam et. Oynadın mı?
Oynuyorum. Hmm. Oynadım. Oynadım. Bunu oynadım.
Tamam. Ne?
Ne oldu?
Yok bir şey.
Hii, anladım ben. <laughs>
Evet, dış çerçeveden bir üçlü sıra yaptın. Hadi al bakalım bir taşımı. Nereye aldın? Gördüm.
Oyun benim. Oynadın mı? Yine bir taş alacağım.
Evet. Bir üçlü sıra daha yaptın. Tekrar taşımı alıyorsun.
Hmm. Hmm.
Hmm, ben kullanmadım şurayı bilerek. Ama sen acımasız davranıyorsun. Hemen kullanıyorsun.
Hmm.
Hmm. Yine geri getireceksin değil mi?
Hı.
Zaten yaptın. Buraya gitsen de üçlü yapıyorsun. Buraya gitsen güzel denk gelmiş. Hadi al bakalım bir taşımı daha.
Bir taş mı? Bir taş yapmalı mıyım?
Üçlü yaptın ya oğlum.
Zorunlu mu?
Evet.
E sen niye olmadın o zaman?
Ne, ne zaman?
Hani bunu yaptığında.
Aa, e aldım işte.
Ha doğru.
Hmm. Orayı bozuyorsun ha. Evet, sanırım bu oyunun ne olacağı belli oldu bu oyunun.
Ben...
Sen ileri geri ileri geri yaparak bitireceksin bu oyunu.
Evet.
Tamam, o zaman sen benim adıma devam ettir oyunu bitene kadar.
Hı.
Ben bir tane oyun alıp geleyim.
Baba burada doğru düzgün oyun yok. Hepsini parçalamışlar.
Bizimkiler var ya oğlum. Senin odanda bizim kendi oyunlarımız var ya. Hadi bu oyunun ne olacağı belli zaten. Sen bitir şu oyunu.
Tamam.
Düzgün bir şekilde oynayarak.
Tamam.
Ben mangala ya da başka bir şey alıp geliyorum.
Ama baba bir şey söyleyeceğim.
Hı. Söyle. Bu koridor bizim oyunumuz değil mi?
Hayır. O buranın.
Bu?
Onu oynayabiliriz. Öğretirim ben.
Hı. Ver. Bu tam mı peki?
Ee, tam da en son. Sıra.
Geliyorum.
Şimdi oynadı. Ben oynadım, aldım. Oynadı, ben oynadım, aldım. Bu oyunun sonu böyle. Şimdi arkadaşlar size bir tane taktik öğreteceğim. Örneğin biz başlıyoruz oyunda. Böyle yapıyoruz. Rakibimiz üçlü yapmaya çalışıyor burada. Biz böyle yapıyoruz. Rakibimiz hala üçlü yapmaya çalışıyor. Ama sakın şuna dikkat edin. Böyle yapın. Yoksa oyunu kaybetme olasılığımız yüksek. Şimdi sonra rakip oynuyor. Böyle oynuyor. Biz de böyle oynuyoruz. Sonra yine rakip oynuyor böyle. Sakın şunu gözden kaçırmayın yine. Şimdi rakip oynuyor. Yine böyle oynadı. Sonra biz de oynuyoruz. Böyle. Rakip böyle oynadı. Sonra diyelim ki bizim gözümüzden kaçtı bu olay. Taktiğimiz yerle bir olur. O yüzden bunu sonra göstereceğim. Şimdi oynadı. Biz de kapattık. Sonra oynadı. Biz bunu oynadık.
O hata yaptı, böyle oynadı. Biz böyle oynadığımız anda o hatasını düzeltir. Ve düzeltirse işimiz de biter. Ama düzeltmezse hatasını ve başka bir yere oynarsa, örneğin buraya ya da buraya, hadi burası olsun. Biz böyle yapıp taktiğimizi uygularız. Sonra böyle oynarsa artık sıra bizde. Şimdi taktiğimiz şuydu. Biz oyun bitene kadar bu alana hiçbir taş girmemesi lazım. Girerse de buraları tıkamamalı, yoksa taktiğimiz çöper. Şimdi şöyle bir taktik yapacağız. Hiçbir taş buradaki şeyi bozamasın diye ben böyle bir duvar yaptım. Taşlar gelip de yıkamaz burayı. O yüzden burayı hep böyle yaparız. Ama bu taş girdiği anda bir kere yaparız, bir taş alırız. Sonra bu taş kapatır. Olmaz. O yüzden bu taş kapatıyorsa, kapat, bu taş buralarda bir yere geldiyse o taktiği sonlandırın ve başka bir şeye geçin. Taktiğim buydu. Baba kapatıyorum.
Tamam, kapatalım.
Hangisine basacağım?
Boş bu. Şu oğlum her zaman bu kapatma sembolü bak.
Tamam, bye.